Merhaba arkadaşlar. Bugün uzak masaüstü ile e, nasıl Windows sunucumuza bağlanırız e, ve Windows sunucumuzda nasıl bir Rust sunucusu kurarız onu öğreteceğim. E, sol tarafta gördüğünüz gibi sunucumuzun I P adresi, kullanıcı adımız, sunucuya bağlanırken kullanacağımız e, username, şifremiz de gözüktüğü gibi bağlan diyoruz. Şifremizi giriyoruz. Aşağıda e, link bırakırım isterseniz Steamcmd'nin. Steamcmd'yi bilgisayarım C'de Steamcmd dosyasının içine atmanızı öneririm. Ben en azından o şekilde kullanıyorum. İki defa üstüne tıklayıp update'leri yapmasını bekliyoruz. Bu işlem bilgisayarınızın ve internetinizin hızına göre tamamen değişiyor. Çünkü bir dosya okuma, dosya indirme yapıyor. Arkada da gördüğünüz gibi şurada yeni dosyalarımız geldi. Update'imizi attıktan sonra bir defa programımızı kapatıp açıyoruz. Ardından login anonymous yazıp connection alıyoruz. Şimdi biz burada Steamcmd'nin sunucularına anonim bir şekilde giriş yaptık. Yapacağımız şey up alt tire, e, update yirmi beş seksen beş elli validate deyip tıklıyoruz. Şu anda e, Rust sunucumuzun public paketleri, yani inmesi gereken paketler sunucuyu başlatmamız için iniyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, yüklememiz bitti. Yüklememizin e, aslında daha önceden bitti yüklememiz. Peki bu dakikadan sonra şu anda ne yapıyoruz? Sunucumuz nereye gitti mesela? Az önce buradaydı. Şu an nerede? Bir defa geriye gidiyoruz. Common Rust Dedicate. Gördüğünüz üzere sunucularımız, sunucu dosyalarımız burada. Buradan sonra Steamcmd'yi kapatıyoruz. Çünkü işimiz kalmadı. Exe dosyasını başlatarak sunucuyu açabiliriz. Gördüğünüz üzere hiçbir problem olmadan sunucumuzu başlatabildik. Bir sonraki kurulum videosunda görüşmek üzere.